Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün kardeşimle P K X'de oynayacağız. Değil mi?
Evet.
Evet. Ne yapalım?
Bilmem, bence ben de onda dolaba binmek istiyorum. Bakalım nasıl bir.
Hiç mi bilmedin?
Hiç bilmedim.
Ne? Evet, hadi gidelim hadi.
Tamam.
Dur ben seni kucağıma alayım, gel. Gel yanıma.
Geldim.
Kabul et bakayım. Tamam. Gidiyoruz. Allah yanlış gel. Disco gelsin mi? Ha, tamam. Dönme dolap nerede lan? Hiç bilmiyorum. Ha. Bu ne lan?
Bırakmadı beni.
Küçük. Küçük. Ye bunu bu. Neyse lan. Bırakıyorum. Hadi. Ben.
Orası gelmiş.
Hadi aynı şeye bineceğiz.
Dur ya.
Ya beni bekle, öyle bin, tamam mı?
Bindim.
Evet arkadaşlar, sonunda bir saat bir saat sonra kardeşim yanıma gelmeyi başardı. Hemen alkışlıyoruz. Evet, hadi inelim ya, ben çok sıkıldım.
Tamam abla.
Ne? Neredesin?
Aşağıdayım.
Ha tamam. Nereye gideceğiz?
Gel bakalım ne var.
Hadi istek gönderdim.
Evet.
Tamam. Nereye gideceğiz?
Bilmiyorum, bakalım ne varmış.
Şey, etkinlik varsa etkinliğe gidelim.
Tamam. Etkinlik yapalım baba.
Bu ne?
Tamam.
Canavar. Geliyoruz geliyoruz lan. Lan lan lan. Bu ne bu ne? Gel çıkalım ya. Elif nereye gidiyorsun?
Nereden çıkacağım?
Ne bileyim.
Nerede çıkacağım? Abla beni kucağına alabiliyor musun?
Alamıyorum. Çıkalım buradan ya.
Nasıl çıkacağım?
Çık.
Çıkıyorum da.
Tamam çıkıyoruz. Seviye mi atladım? Hadi.
Evet.
Evet gidiyoruz. Nereye gideceğiz? Yarışmaya gidelim.
Hayır, yarışma istemiyorum ben.
E nereye gideceğiz?
Yarışma yapamıyorum çünkü.
O zaman hayvan alalım.
Tamam.
İyi.
Gel bakayım. Buradan <clears throat> pet alalım.
Bir şey soruyor bu bana.
Ee, ne alak?
Abla.
Ne?
Neredesin?
Burada tatlı dost yuvası alacağım.
Hangi seriden istiyorsun? Bakayım.
Ben bunu aldım.
Bu seriyi mi aldım? Ama ben o seriyi istemiyorum.
Kalpli. Bak bu seriden şunlar çıkıyor.
Neyle?
Bunlar.
Bunlar mı?
Hı hı. Ben huysuz kedi istiyorum. Ona da ismini Tuğra koyacağım. Eğer eğer şuradaki civciv çıksaydı, yani onu alsaydım, bu çıkar bu, bu çıksaydı onun ismini Baba Piro koyacaktım. Hadi gidelim.
Neredesin?
Hadi ya.
Tamam geldim abla.
Sıkıldım, yarışmaya gideceğim ben. Hadi gel. Ay yanlış yere gidiyoruz ya.
Abla nereye gidiyor?
Ya nerede buranın çıkışı? Ha.
Ya abla şaşkın abla şurada ya. Uy.
Evet.
Evet. Ne oldu abla?
Şuraya gideceğiz.
Burası neresi ya?
Yarışmaya. Tabii başka yarışlar varsa ona gideceğiz. Öyle şey değil. Hadi. Ya. Hadi. Gel.
Başka yarış yok işte.
Var.
Hani?
Gel bakayım. Gel buraya. Bu bebek şeyi istemiyorum. Parkur.
Hani ya nerede?
Gel buraya. Ya buraya gel.
Neredesin? Buraya mı?
Heh, evet. Tamam. Yanıma gel.
Ay, ay.
Gel. Bu lollipop parkura gideceğiz.
Lollipop parkı
Şuraya. Hadi.
Tamam.
Git.
Girdim.
Ben de geldim. Ben seni kucağıma aldım. Neredesin lan?
Buradayız.
Yoksun.
Ya neredesin Ayşe?
Ayşe mi? Dur, ben seni ziyaret edeceğim. Bekle.
Arkadaşlar kardeşim parkur yapamadığı için ben ona yardım edeceğim. Şimdi onu kucağıma alacağım.
Birisi beni kucağına almak istedi. Ben onu ama hayır dedim. Evet.
Tamam, geliyorum. Çilliha çilliha.
Hop. Hop.
Kardeşim hiçbir zaman beceremiyor.
Evet, çünkü ben çok küçüğüm abla ya.
Neyse. Anasını satayım, düşeceğim. Heh. Ben bir dondurayım. Sonra arkadaşlar birazcık çıkınca açacağım videoyu. Arkadaşlar ben de burayı beceremediğim için şimdi biz buradan çıkacağız. Çünkü sürekli aşağı düşüyorum ve baştan başlatıyor.
Nasıl bir çocuk?
Bitirmeye çalış. Neyse boş ver, hadi çıkalım.
Şöyle.
Arkadaşlar şimdi Elif'i evime götüreceğim. Ee, zengin ev görmemiş çünkü.
Evet. Bastım ablacığım.
Evet diyor benim evim. Evet. Nerede lan benim evim? Ha, ışınlanacağım. Bak. Tabii bu kadar zengin, zengin değil de yani. Biraz zengin benim evim.
Öyle değil.
Bak içeri girdiğin anda böyle parti şeyleri. Ama bekle. Heh, geliyorum. Bak içeri girdiğin anda böyle parti şeyleri çıkıyor.
Çok güzelmiş abla.
Bak burada böyle parti, disco, disco, disco yapabiliyorsun. Bak yanımda disco da var. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Bu ne? Bunun ne olduğunu ben de bilmiyorum. Gel bakayım. Gelsene. Dur ben... Neyse. Hadi gel. Bak. Burası bebeş odası. Bebiş odası. Gelsene.
Geldim.
Bak burası bebiş odası. Şimdi sana evimi satacağım ve video bitecek. Burada hiçbir bok yok. Burada hiçbir şey yok. Buraya girme. Gel. Burada parkur odamız var. Kayıyor biraz. Böyle buradan buradan çıkıyorsun lan. Buradan böyle böyle çıkıyorsun. Sonra buradan böyle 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 gidiyorsun. Burası boş bir oda.
Tamam.
İyi. Gel. Tamam. Burası evcil hayvan odamız.
Burada sadece
İstesen burada uyu canım. Aferin. Neredesin? Yok. Bak burada uyuma yerimiz var hayvanlar için. Burada da böyle bir yer var.
evet.
Banyo.
Köpeğimin yıkanma yeri ama ben köpeğimi
Evet. Burası da böyle ayıcık sarılıyor buraya böyle. Hiçbir şey yok.
evet.
Allah.
Neredesin?
Nereye? Abla bak şekeri girdi az önce. Başka bir odaya girdi.
Bekle. Tamam. Benim hayvanım nerede? Bekle.
Baba bak benim hayvanım geldi.
Hayır, o senin hayvanın değil. Benim hayvanım.
Hı.
İki tane hayvanım var. Hatta ismi de İnci. Bu ne ya? Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Oyun bug'a girdi. Ve kardeşim de bayağı sıkıldı zaten. Hiçbir şey de çekemedik. Bunun part ikisi gelecek. Hadi şimdi görüşürüz. Bay bay de bakayım.
Bye bye.
Bebek gibi deme. Sen bebek.
Bye bye.
Bakın arkadaşlar, o bebe bebek değil. Hatta bana abla değil Ayşe diyor. Neyse. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Bye bye. Hadi abla.